Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Metehan Demir'le birlikteyiz. Metehan Bey merhabalar.
Çok teşekkürler. Barış, bir şey itiraf edeyim. Bu videonun başında bir heyecan oluyor ya, acaba doğru yerde mi kayda giriyoruz, girmiyoruz diye. O açıdan o heyecanı hala devam ettiriyorum. Herhalde başladık artık. Evet, dinliyorum.
Evet. Evet ama o heyecan biterse zaten bu mesleği yapmak da zorlaşır herhalde. O heyecan hep var. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün çok önemli bir operasyonun yine detaylarını öğreneceğiz sizden.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Yine MİT, TSK operasyonları üzerinden, SİHA'ların başarıları üzerinden bazı videolarımız olmuştu. Bugün yine aynı konuda fakat farklı ve çok hakikaten nefes kesen bir operasyonu konuşacağız. Türkiye malum son dönemde yeni bir strateji gidiyor ve terörü kaynağında yok etme stratejisiyle hareket ediyor. Çok başarılı örneklerini gördük son dönemlerde bunların. Yine bir MİT TSK operasyonunu gerçekleştirdi geçtiğimiz hafta içerisinde müthiş bir organizasyonla. Terör örgütü PKK ile başlarından Kasım Engin, kod adlı İsmail Nazlıkul. Kandil derinlerinde, yani bu sefer daha da öte bir noktada gizlenmek için kaçıyor. Orada TSK ve MİT'in operasyonuyla etkisiz hale getiriliyor. Şimdi şuradan başlayalım. Yani ben biraz detaylarına baktım. Çok enteresan, ilginç bazı noktalar var. İşte bir Avrupalı STK temsilcisiyle buluşma meselesi var. Bazı işte Birleşik Arap Emirlikleri'nden gazetecilerle bu teröristin buluşması var. MİT'in bunu takibi var. Ayrıntılarını anlatacaksınız. Öncelikle nerede gerçekleşiyor operasyon, nasıl gerçekleşiyor? Bir detayları sizden alalım.
Evet. Sevgili Barış, şimdi öncelikle yıllardır CIA ve Mossad'ın, Amerikan ve İsrail istihbaratının filmlerini, hikayelerini vay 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 diye okuttular. Ona benzer haberler, değil mi? Filmler, belgeseller her yerde böyle çarşaf çarşaf yayınlandı. Sana çok net söylüyorum. Bizim artık son dönemde yaptığımız operasyonlar, operasyonların yarıçapı, derinliği ve başarı katsayısı o filmleri falan solda sıfır bırakır. Bu solda sıfır bırakırlara en çarpıcı örneklerden biri de bundan neredeyse 3-4 gün evvel, yani aşağı yukarı bir hafta evvel yaşandı.
Evet.
Ve aslında 27 Mayıs akşamı, hatta daha da fazla olmuş. Çünkü ve olayların netleşmesinden sonra açıklanıyor. Yani yaptık, vurduk, hadi 2 saat sonra açıklıyoruz değil. Ondan sonra da ikinci istihbarat bölümü vardır. Yani olay gerçekleştikten sonra detayları toplarsın. Ne derece başarılı olduğunu delilleriyle ortaya koyar. Raporlarını hazırlarsın, kamuoyunu öyle açıklarsın. Türkiye bir de bunu da yapıyor. O nedenle yani böyle bir çocuk oyunu gibi böyle nefes kesen sırf şov olsun diye yapılan açıklamalar değil. İşleri çok dolu, etkileri çok fazla gelecek süreçlere başarı anlamında. Bu son dediğin gibi Yakalanan, tespit edilen, daha sonra operasyonla etkisiz hale getirilen PKK'nın yöneticisinin hikayesinin detaylarına biraz bakmak lazım. Türkiye Cumhuriyeti ilk defa çok uzunca bir süreden beri peşinde olduğu bir teröristi, terörist dediğim şöyle, PKK'nın yönetim kademesinde, PKK'nın STK yani Sivil Toplum Kuruluşları ve medya ilişkilerinden sorumlu başkanlık konseyi üyesi bir ismi etkisiz hale getirdi. Bu çok uzun soluklu bir operasyondur. Bunda müthiş bir sabır gerekir ama o sabırla beraber aynı anda çok seri hareket edip doğru karar verebilme yeteneği de gerekir. Bunların üçünü aynı anda tutmak dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. Sabredeceksin çünkü önünden hedef gidiyor.
Tabii.
İmha edebilirsin.
Tabii.
Beklemen lazım. En doğru anı karar vereceksin. Bu da sabırla koordinasyonu ve bilgiyi beraberinde getirir. Ve ardından düğmeye basacağın en doğru anı belirleyeceksin. Bilgilerin en doğruluğundan artık şüphen kalmadığında, teyit edildiğinde o düğmeye basabilmenin anını koordine etmek. Bunların hepsini bir araya getirip muazzam bir çabayı, bilgiyi, beceriyi gerekiyor. Öyle hani kolay konuşabiliyoruz ama dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Şunu açıkça söylemek lazım. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın koordinasyonuyla çok uzunca bir süreden beri ilk defa 188 kilometre derine inildi Barış. Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının 188 kilometre uzağında, derininde çok hatırı sayılır bir operasyon yapıldı. Operasyonun detaylarına bakarsak aslında 27 Mayıs akşamı saat, yani bizdeki bilgilere göre 19-19-15 civarında gerçekleşen bir operasyon bu. Ve ama olayın başlangıcı onun tam bir hafta öncesine gidiyor. Hani demin dedim ya, sabretmek, bunu koordine etmek, o süreci doğru ayarlama bir hafta öncesine itibaren tespit ediliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu arada önemli bir detay daha söyleyeyim. Son dönemde dikkat ediyorsan kırmızı listede, işte mavi liste, yani listelerdeki çeşitli teröristler etkisiz hale getiriliyor ve teröristlerin çoğunun çok kritik görevi var. Zaten terör örgütünün elebaşlarından Murat Karayılan da son dönemde en az 18 yöneticinin örgüt içinde, terör örgütü içinde etkisiz hale getirildiğini, bu yüzden akşam karanlığını kullandıklarını ve göze pek görünmemek istediklerini söylemişti.
Evet.
Türkiye bunun da farkında ve bununla birlikte işte 20 Mayıs'tan itibaren, yani aşağı yukarı 1 Mayıs, bir hafta öncesinden bu operasyonun gerçekleştiği tarih öncesinde bu takip başlıyor. Onun öncesinde de bilgiler geliyor. Bu takip nasıl başlıyor Barış? Human Intelligence ve Technical Intelligence dedikleri, yani teknik dilde technical human deniyor buna. İnsan istihbaratı ve teknik istihbarat desteğiyle bir koordinasyon birimi oluşturuluyor. Gelen bilgiler sürekli harmanlanıyor. Burasına dikkat. Buna operasyona çevrilebilir istihbarat üretilmeye başlanıyor. Yani gelen istihbarat şöyle böyle değil de anında operasyona çevrilebilir kıymette ve değerde istihbaratın temini ile ilgili bilgi akmaya başlıyor. Yerel kaynaklardan, yani insan istihbaratı merkezli ve teknik istihbarat, yani İHA ve SİHA'lar ve gerekirse uydu desteğiyle bölgedeki diğer teknik imkanlar kabiliyetiyle bu istihbaratlar bir masada ekleniyor, birleştiriliyor. Ama tabii PKK terör örgütü de bu konuda artık aldığı darbelerden sonra biraz tecrübelenmiş gibi. Ama Türkiye'nin bu darbesinden sürekli korktuğu için kendi kendine bir şeyler geliştirmiş. Ne demiş? Akşam karanlığı hareket edelim. Daha da ötesi, uzunca bir süreden beri yaptıkları bir şey iyice geliştirdiler. Sivilleri kalkan oluşturalım.
Heh, köylüleri falan, evet, evet, canlı kalkan olarak kullanıyorlar.
Mesela Barış Özkan, Metehan Demir. Şimdi ben mesela önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Kandil, Kandil deniyor Türkiye'de. İşte Kandil'e gidelim, hareket yapalım. Kandil dediğiniz yer sakın yanlış anlaşılmasın. 1-2 köy, 2-3 tane kamp falan değil. Kandil yani 30-40 kilometre genişliğinde, neredeyse 100 kilometre derinliğinde bir alanda sevgili Barış. İran ve Irak ortak sınırında bir sıra dağlar uzantısında vadilerin sayısız coğrafi şekillerin olduğu bir yapı ve burada PKK sivillerin arasında yaşıyor.
Evet.
Özellikle yönetim. Oradaki bir sürü köy var biliyorsun. O köylerin içinde yaşıyorlar.
Tabii, tabii.
Yani öyle git de nereye köyleri mi vuracaksın? Adamlar o kadar iyi oraları kalkan olarak kullanıyor ki. İşte Türkiye bunları da izliyor. Yani ilk defa yalnız kaldığında, yanındaki teröristlerle beraber olduğunda operasyon yapılması için sabır burada gerekiyor. Doğru bilgi ve koordinasyonda ne zaman yalnız kaldığında düğmeye basmamız gerektiğine karar vermekten geçiyor.
Hı hı.
İşte bu operasyon 7 gün boyunca izlendi. Kimi zaman birileri geldi, birileri gitti. Senin dediğin gibi Orta Doğu'dan, bazı ülkelerden Birleşik Arap Emirlikleri olduğu tahmin edilen ülkelerden gazeteciler geldi.
Hı hı.
Onlarla çünkü biliyorsun medya ve STK'yı koordinede görüştü. Avrupa'dan gelenler gidenler var. Bunlar hep biliniyordu. Çapraz dinlemeler yapıldı, telsiz kestirmeler yapıldı. Bir sürü şey izlendi. Yani sadece öyle İHA ile MİHA telsiz kestirmeler dair her şey yapılıyor. Ondan sonra bu operasyon için en uygun zamanda dakikalar içinde karar verildi. Nasıl veriliyor karar biliyor musun? Yerel istihbarat bildiriyor. Teknik istihbarat, yani İHA ve SİHA'larla bilgiler akıyor. Lazerle işaretleme yapılıyor hedefe. Ama bunun saniyeler içinde dediğim gibi muazzam bir koordinasyon süretiyle gerçekleşmesi ve nefes kesen bir böyle operasyonla olması lazım. Oradan Savaş Harekat Merkezi'ne gidiyoruz. Zaten F-16'lar havada bekledi.
Tabii.
Birkaç kere kalktığını söyleyeyim, F-16'nın havada beklediğini de söyleyeyim. Düğmeye basması bunların çok kısa bir süre alıyor be Barış. Doğru zamanda basacaksınız. 5 dakika sonra basarsanız köyü vurursunuz.
Tabii.
Onun lazer izini izlerken 5 dakika sonra vurduğunuzda yanlış hedefte büyük faciaya yol açarsınız. O yüzden bu hata yapılmadan vuruluyor. Sonra bak dikkat et. Bugün ayın kaçı? 12'si oldu değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Operasyon 27'sinde gerçekleşti. Ne zaman açıklandı bu operasyon? Dün açıklandı.
Şimdi sevgili Barış, demek ki arada dün ayın 11'iydi. Arada yaklaşık 2 haftaya yakın, en başta az söylemişiz. Artık yaşlandık, tarihleri tam toparlayamıyoruz ama 2 haftaya yakın bir süre geçmiş.
Tabii.
Burada bugün onun detaylarına ben biraz daha baktım seninle konuşmadan evvel. Emin olundu. Fotoğraflar çekildi. Öldüğüne dair bilgiler teyit edildi ve bu açıklama yerel istihbarat kaynaklarıyla da gelen bilgilerin teyidi sağlanarak tekrar gündeme getirildi ve yapıldı. İnan her bir operasyon son dönemde, yani o Reyhanlı katliamının faili, o Nazi'nin şeyden getirilmesi, Suriye'den getirilmesi, Laske tarafından getirilmesi, işte son dönemde Suriye, Irak coğrafyasındaki bu askeri operasyonların derinliğine bakıldığında gerçekten her biri bu CIA, Mossad filmlerini falan solda sıfır bırakır. Ama işte biz birbirimizin ayağına sıkmayı çok sevdiğimiz, birbirimizi küçümsemeyi çok sevdiğimiz için kendi vatanımızın, milletimizin evlatlarının yaptığı, bu TSK ve MİT'in ortak olarak yaptığı operasyonları pis işler diye görüyor bazıları. Anlatabiliyor muyum? Ama el alemin filmini izlemeyi biliyorsun. Çok güzel diye birbirine tavsiye ediyorsun. Netflix'te şu var bu var demeyi biliyorsun. O açıdan bize gelince şov olmasın. Çocukların hakkını verelim. Türkiye legal bir şey yapıyor. Türkiye kendisinin askerine, evladına, siviline kurşun sıkanların hesabını soruyor.
Tabii.
Gidip oralarda artistik yapmıyor. 188 kilometre derinde Türkiye kendi evlatlarının hesabını soruyor. Daha bak bir hafta evvel teğmenimizi kaybettik Suriye'de. Ha aynı şey Suriye'de de oluyor. Suriye'de muazzam bir istihbarat koordinasyonu kuruldu. Bunlarda önemli olan ne? Yerli ve milli olması. Yerli ve milli devlet kuruluşlarının kendi içinde birbirinden bilgi saklamadan koordinasyon ve işbirliğini gerçekleştirerek beraber hareket etmeyi öğrenmesi Barış.
Şimdi tam da onu soracağım. Yani hakikaten son dönemde bakıyoruz. Türkiye sınır ötesinde MİT ve TSK birlikteliği, tabii diğer personel de var işin içinde. Çok ciddi başarılar elde ediyor. Şimdi ben sabah baktım sizin dediğiniz gibi hani kimler PKK üst düzey yöneticilerinden kimler son dönemde öldürülmüş, operasyon düzenlenmiş diye bayağı uzun bir liste var. Hep de dediğiniz gibi böyle işte 10 milyonluk terörist, 5 milyonluk terörist, o listelerde yer alan isimler bunlar. PKK içerisinde ciddi etkili isimler. Şimdi bu başarı nasıl elde edildi? Yani bu yurt dışı operasyon kabiliyeti nasıl bu noktaya geldi? Biraz bunu konuşalım istiyorum. Orada tabii şeyi hep konuşuyoruz işte SİHA'ların, İHA'ların etkisini konuşuyoruz. Belki orada sizin söylediğiniz gibi istihbarat oluşumunun, oradaki istihbarat yapısının çok önemi ve etkisi var. Ama herhalde sanırım şunun da etkisi var. Bu FETÖ temizliği meselesi. Çünkü o dönemde biz o bölgelerde neler yaşadığımızı, operasyonların önünün nasıl kesildiğini, kimler tarafından kesildiğini, hatta maalesef bazı şehitlerimizin nasıl verildiğini o FETÖ davalarında sonrasında ortaya çıkan bazı itiraflarda, bazı açıklamalarda gördük.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bunun da bir etkisi var galiba, değil mi?
Vallahi var. Bir kere devletin içindeki tüm hain çetelerin, grupların, yapılanmaların temizlenmesi, sadece FETÖ değil, hepsinin temizlenmesi. Barış, bak ya adam gibi devlet olur ya devlet gibi adamlar türer.
Tabii, tabii.
Mesele bu Türkiye'de. Bunu Türkiye'de devlet yapıyor. Tamam. Devletten büyük adam olmaz. Çünkü sonra devleti kemirir ve ele geçirmeye çalışır. Bak kim olursa olsun aklımızda olsun.
Tabii.
Önce devlet. Devlet yaşayacak ki millet yaşasın. Millet yaşayacak ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşasın. Bu sarmalı hiç aklımızdan çıkarmayalım. Bunun için de siyasi parti ismi yok bak dikkat edersen.
Yok tabii tabii tabii.
Yani o açıdan devleti yaşatmak için önce devletin ama önce tüm vatandaşın hakkına, hukukuna, değil mi? Sahip olduğu bu hakların teminine ve korunmasına sahip çıkacak bir devletten bahsediyoruz. Ayrım yapmadan, ayrım gözetmeksizin bunu yapabilen bir devlet yapısından. Bunu devlet yaptığında tüm devletin geleceği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği garanti altına almış oluyor. İçine hiç kimseyi sokmayacaksın. Sokmazsan zaten bak sana net söylüyorum. Bugün Hatay'da, Antep'te, sınırda, Edirne'de, her yerde, Türkiye'nin dört bir yanında sınırları koruyan, sınırların ötesinde görev yapan pırıl pırıl devletin evlatları var. Valisinden, vali yardımcısına, Milli İstihbarat Teşkilatı uzmanından, özel kuvvetlerine, TSK'nın uzman çavuşlarından, kepçe operatörüne, devlet su işleri görevlisinden, afatçısına, Kızılay'ına, adını hatırlayamadım tüm evlatlara kadar bak sana inanamazsın.
Tabii. Tabii tabii.
Bugün ayda bilmem ne kadar şu kadar para vereceğim, bilmem kaç işte ekstra prim vereceğim, şunu bunu de Suriye'de o coğrafyalarda, o gözlem noktalarında görev yapmak parayla ölçecek şeyler falan değil. Çoğu insan ha geliyorum oturduğu yerden yazar Twitter'dan yanınızdayız, uzağınızdayız falan.
Tabii.
Biz gittik gördük ya 2 ay önce. Anlatılacak bir fedakarlık değil. Ama çocuklarla konuşursun inanmışlıkla yapıyor. Tek ricaları ne biliyor musun? Allah'ını severseniz abi onlara söyle orada birbirlerini yemesin diyor. En ağırlarına giden şey de yok Cumhurbaşkanının adamı, yok bilmem kim. Onlar kimsenin adamı değil. Onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları ve Türk Devleti'nin adamları. Ve senin benim geleceğim için bunu yapıyor. Dünyada savunma konseptleri değişiyor Barış. Türkiye'de meraklı değil. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, oralarda büyük paralar harcayarak, büyük fedakarlıklar yaparak, şehitler vererek kalmaya. Ama orada öyle kalmazsan, bu akıllı oyunu oralarda oynamazsan, önleyici darbeyi orada vurmazsan gelip senin Ankara'nda bombayı patlatıyorlar. Gelip senin İstanbul Taksim'de patlatıyorlar, Reyhan'da patlatıyorlar. Oraya anlatayım, büyük katliamlara yol açıyorlar. Askerine, siviline, polisine kurşun sıkıyorlar, şehit ediyorlar. Yaşlı teyzeleri, çocukları öldürüyorlar. Bunlar böyle kahpeler. Bak geçen gün gördün değil mi yine? Günlük yevmiyeye gidenlerin yolda araçlarını taradılar, insanları katlettiler. Bunlar bu kadar alçak işte. O yüzden lütfen birbirimize Tahammül edelim. Siyasi gerginlikler olabilir. Ama gözümüzü iyice artık kör etmesin. Yani bir öfkeye mahkum ettik her şey diyor ya Kayahan, onun gibi yapmayalım.
Ya biz bunu siz her programda altını çizerek söylüyorsunuz. Tabii çok önemli.
Yani çünkü görüyorum maalesef.
Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi son bir soru. Dediğim gibi listeye baktım. Uzunca bir liste var. Bu terör örgütünün üst düzey yöneticileri arasında ciddi operasyonlar sonrasında bir kayıplar silsilesi gerçekleşti ve Karayılan da, terörist başı da az önce ifade ettiğiniz gibi söyledi bunu.
Evet. Çok.
Bir panik olduğu konuşuluyor terör örgütünün içerisinde. Çünkü işte ifadelerde görüyoruz, gündüz dışarı çıkamıyorlar.
Çok.
İşte oradaki sivilleri, köylüleri canlı kalkan olarak kullanıyorlar. Çünkü her an, her saniye vurulabilirler, her saniye görülebilirler. Dolayısıyla rahat da hareket edemiyorlar eskisi gibi. Şimdi bu kayıplar ve bu durum, Türkiye'nin terörü kaynağında yok etme stratejisi sonrasında yaptığı operasyonlar terör örgütünü hangi noktaya getirdi size göre?
Bravo.
Gerçekten bir dağılma süreci başlıyor mu?
Başladı zaten. Örgüte katılma çok azaldı. Artık kaçırmayla oluyor. Bu arada HDP İl Başkanlığı'nda geçen Eylül'den beri evlatlarını bekleyen annelerin de yanında olduğumuzu, onların unutulmaması gerektiğini hatırlatalım. Şöyle, bu iki tane şey var. Şimdi sadece senin söylediğinden öte bir genel stratejiyi ben hani stratejik kadrajı biraz açayım.
Hı hı.
Terörün kaynağında kurutulması, önleyici darbeyle sınır ötesinde hareketliliğin orada sona erdirilmesi ve bitirilmesi mantığıdır. Yani terör kaynağında ama önleyici darbe vurmazsan kaynağını kuruturken onun gelen hücreleri sana zarar verebilir. O nedenle şimdi bak Suriye'ye yoğunlaşıyoruz.
Evet.
İşte Kandil diyoruz. Bu operasyon nerede yapıldı biliyor musun? Sabitlemiyoruz. Yani terörün kaynağı orası Kandil demiyoruz. Bu operasyonun yapıldığı yerle ilgili bir detay vereyim sana.
Tabii.
Asos Dağı'nda yapıldı.
Evet.
Kandil Dağı'nın yanı. Bradost bölgesi. Yani son dönemde Kandil artık Türkiye'nin hedef tahtası haline gelince Asos Dağı'na doğru kaymaya başladı. Bizim Ege'deki Asos aklına gelmesin.
Evet.
Kandil bölgesinde o bölgede bir hareketlilik var. O nedenle Türkiye oraya da operasyon yapıyor. Türkiye yani anlık ve operasyona çevrilebilir istihbaratı sürekli olarak günlük yönetebiliyor. Devletin her ilgili kurumundan gelen bilgiler yerel ve teknik imkanlarla sağlanıyor. Bu nasıl oluyor? İHA ve SİHA'lar çok etkin olarak kullanıldı. İHA ve SİHA'lar gerçekten, yani ben yüksek lisans yaptım ama yüksek lisans yapsaydım İHA ve SİHA'ların, buradan pırıl pırıl bu konuda hazırlık yapan öğrenci arkadaşlarımıza yaşı kaç olursa olsun tavsiye ederim. Hatta benim de aklımdan ikinci bir yüksek lisansla geçiyor. İHA ve SİHA'ların Türk dış politikasına son 5 yılda etkileri diye Bir yazı yazılabilir. Bir master tezi, yüksek lisans tezi yazılabilir. Çünkü o kadar çarpıcı örnekler var ki. Ve o nedenle İHA ve SİHA'ların etkisini ve desteğini göz ardı etmemek lazım. Ama her şeyin başı koordinasyon, koordinasyon, koordinasyon. Eskiden İHA ve SİHA yoktu. Florida Tampa'dan adam elindeki joystickle oradan bir tane bir Amerikalı işte asker elde ettiği Kandil'deki görüntüleri ya da Irak'taki görüntüleri istediğini sana veriyordu, istediğini sana vermiyordu. Amerika'ya bağımlıydı. Bir ara İsrail'den Heron Meron işleri falan çıktı. Şimdi kendin alıyorsun. Kendini aldığın için anında karar veriyorsun. Doğruyu görüyorsun. Doğru zamanda tetiğe basıyorsun ya da basmıyorsun. Çünkü bazen bas tetiğe diyor. Aşağıda 50 tane köylü var. Hadi bakalım. Tüm dünyayı anlatabilirsin. Zaten elleri böyle bekleyen, pençesi açık. Türkiye düşmanları var. Var kardeşim, var. Yani herkes öyle diyor ya, herkes Türkiye'ye mi düşman? Türkiye düşmanları var. Takıntılı ve saplantılı şekilde. İHA ve SİHA'lar mesela bu Türkiye düşmanlarının önünde kesti. Afrin'de hastane vurdu dediler. Koskoca AFP mi, Ajans France Presse hatırlamıyorum. Bir tane bir Avrupa ajansı. Türkiye dedi ki bende dedi İHA'nın görüntüleri var ama o hastane sapasağlam dedi ve susturdu. Olmasa Barış bitti. Bitti.
Tabii canım. Tabii.
Tamam. IŞİD'in konvoyunu İHA gördü, haber verdi. Afrin'e Güneydoğu sektöründen 150 araç IŞİD geliyor dedi. Topçular bir başladı. Yerle bir etti orayı ve gelemediler. Afrin rahatlıkla kontrol altına aldı. Yani meseleleri arttırabiliriz.
Evet.
Çok güzel yüksek lisans konusu. Türkiye'nin başarılarını da bazen yazalım ya. Güzel oluyor. Niye yazmayalım?
Değil mi? Yani onu da yapmak lazım. Hep kötülemek, hep kötülemek. Ama bazılarının huyu o. Yani konuştuk ya. O ruh halinde olan bir grup var maalesef. Peki Metehan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Var, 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 var.
Bu haftayı da böyle tamamladık. Önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz. Bir kez daha teşekkürler.
Barış, çok sevgiler, selamlar herkese de.
Teşekkür ediyoruz. Değerli SuperHaber izleyicileri, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.